Rahim kanserleri jinekolojik kanserler içerisinde en sık görülendir. Yaş grubu olarak da genelde ileri yaşta meydana gelir. Ancak kırk yaşın altında da bu kanser türünü görmek mümkün. En önemli risk faktörleri erken adet görmek, geç menopoz, hiç doğum yapmamak, şeker hastalığı ve obezite en önemli risk faktörlerini oluşturmaktadır. En önemli klinik bulgu kanamadır. Kanamanın yanında da ağrı duruma eşlik edebilir. Kanama reprodüktif dönemde adet gören bayanlarda aşırı, düzensiz kanama şeklinde olabileceği gibi menopoz sonrası kanama da kendini belli edebilir. Menopoz sonrası kanama en önemli kanama bulgularından biridir ve muhakkak dikkatli değerlendirilmesi gereken bir durum. Kanama nedeniyle yapılacak olan biyopsi sonucunda rahim kanseri tanısı konmuş hastalarda standart tedavi cerrahidir. Cerrahi ile yapılacak olan evrelendirme sonucuna göre de tedavi şekillenir.